Sayın Bakanım, çok teşekkür ederiz. Bizleri onurlandırıp böyle kutlu bir günde bizlerle beraber olduğunuz için. Ama Sayın Bakanımız belki aramızdan ayrılmak isterler yoğun programından. Bey, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kıymetli sanatçımıza bu resitalinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kara Trenden Hızlı Trene Cumhuriyet Trenleri isimli resitalini sergiledi. Sayın Bakanımız aramızdan ayrılacak. Kıymetli sanatçımızın resitali devam edecek. Teşrifleriyle bizleri onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu Beyefendilere şükranlarımızı arz ediyoruz. Kıymetli sanatçımız resitaline devam edecek.
Bugün Bakanlar Kurulu da varmış. Yoğundur programı diye şey yaptım ama sağ olsunlar bir eserli daha bizlerle birlikte oldular. Teşekkür ederiz kendilerine. İnşallah uzun konserlerime de kalkıp gelirler. Çok mutlu olurum efendim.
İstiklal Marşı'nın bu varyasyonlarını piyano için uyarladım, çalıyorum bütün dünyada. Diyorlar ki abi bu ne diyorlar, biz tanıyoruz bu melodiyi bir yerden ama bu nedir diyorlar. Bu bizim İstiklal Marşımız diyorlar. Transkripsiyon deniyor buna, uyarlama deniyor. Transkripsiyon, uyarlama deniyor. Piyanoya uyarlamak, başka bir enstrümana uyarlamak, transkripsiyon deniyor. Bayılıyorlar buna yabancılar. Zeki Üngör'ü de rahmetle analım efendim, bestecisi. Genelde daha az bilinir. Herkes Mehmet Akif, güfte, şiir filan, onu tamam. Ama Zeki Üngör az bilinir. Onu da saygıyla analım efendim.
Efendim, Sayın Genel Müdürüm, kıymetli demir yolcular, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün çok anlamlı bir günü buradaki yolcularla, demir yolcularla, tren yolcularıyla karşıladık. Nice yüzyıllara diyorum. Yaklaşık 1998 miydi Halil Baba? 2000. Ha, 2000 miydi? 2000 yılından beri bu Doğu Ekspresi ve Cumhuriyet trenleri konseptlerini önce Sirkeci Garı'nda başlamak üzere, Haydarpaşa, evet, biz bir takım uluslararası kongrelerde, Alsancak Garı'nda defalarca Halil Baba ile beraber birlikte onun o muhteşem çığlıklarıyla, nidalarıyla, özgürlük nidaları diyorum ben ona. Çünkü tren medeniyettir, tren aşktır. Her yaramaz çocuk treni çok sever. Ben de çok severdim çocukluğumda. Ama büyüdüm, sevgim kat be kat arttı. Tren önemli bir şey. Tren medeniyet. Dolayısıyla bu konserleri yaparken dünyada da birçok şey oldu. Mesela Irak Savaşı oldu. Biz treni Bağdat'ın tam ortasından geçirdik o bombalanma görüntüleri eşliğinde. Bütün dünya bir savaşta son dakika diye birinci haber olarak verdi bizim konserimizi. Altyazı geçtiler. Savaşta son dakika diye. Tuluyhan Uğurlu Irak bombalanmasını şu anda işte Sirkeci Tren İstasyonu'nda İstanbul'da çalıyor diye. Pera Palas hatıraları neler? O Atatürk'ün yaşadığı o sevdalar, o aşklar, o cumhuriyet sevdası.
Çok şey yaşandı. Bizler konserleri devam ettirirken, değil mi? Halil Baba, çok şeyler yaşadık. O yaşadıklarımızı da sahneye yansıttık üstelik. O daha güzel oldu. Böyle bir güzelliklerle sizin bugün huzurlarınıza geldik. 20 sene dile kolay yani, müthiş. Çok teşekkürler ediyorum efendim. Nice nice yüzyıllara diyorum. Ben eminim nice yüzyıllar olacağından. Sizler de emin olun. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar kalacaktır efendim. Sağ olun.
Efendim, kıymetli sanatçımıza teşekkür ediyoruz. Halil Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Şimdi kendilerine bir takdimimiz olacak. Sayın Genel Müdürümüz Hasan Pezük Beyefendileri arz ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm, yalnız bir şey söyleyeceğim. O Sayın Bakan Bey'e armağan edilen onu Ay Yıldız ve TCD'de o kadar güzeldi ki. Dedim ki inşallah banadır dedim ama sonra <laughs> düşündüm, Bakan Bey burada, kesin bu Bakan Bey'dir dedim. Ondan istiyorum efendim. <laughs> Sanatçılar böyle şeyler yapar efendim. Sanatçıların böyle bir özgürlüğü var. Ne kadar güzel bir şeydi o. Dedim ki inşallah, şuradan baktım hatta, dediler ki girmeyin oraya filan. Aşıracaktım hemen oradan. <laughs> El çabukluğuyla.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de
Buyurunuz lütfen.
Evet, ben bütün demiryolcu arkadaşlarımıza ve buradaki yolcularımıza hoş geldiniz diyorum. Tabii kıymetli sanatçımız kendisini dinledikçe hayranlığımız bir kat daha arttı. Daha önce bir iki sohbetimiz olmuştu. Demir yollarına verdiği önem, demir yollarına sevgisi hakikaten bizim için çok önemli ve değerli. Daha önceki yaptığı değişik yerlerdeki yaptığı uygulamalarla da kurumumuzun tanıtımına da yaptığı katkı sebebiyle de ben özellikle tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne haddime, ne haddime, ne haddime efendim.
Sayın Bakanımıza hediye ettiğimiz tabloya gelince de evet, bu 1924 yıllarında imal edilmiş bizim ilk demiryolu hattımız olan İzmir-Aydın hattına da kullanılan, evet, buhar lokomotifin bir plakası.
Gelelim sadede efendim. Hatta çıkartmışlar filan değil mi? Evet.
1970'li yıllara kadar bu buhar lokomotifleri kullanıyoruz. Yani kullanılabiliyor. Daha sonra yerini tabii dizeller, şimdi elektrikler artıyor.
Benimkine onun çakması falan da olur yani, hiç fark etmez.
Arkadaşlara benzerleriyle alakalı bir şey yapalım. 48 tane vardı elimizde ama zamanla tabii onları emekli ayırmış olduk.
Aa evet. Ya aslında bir 48 tane yapmak daha lazım gelenlere vermek için.
Evet.
<laughs> Diyerek kendime de pay çıkartayım burada.
Tabii çok etkileyiciydi. Hem müzik eşliğinde, müzikal eşliğinde, hem demiryolu tarihimizin hem bizlere, hem yolcularımıza, hem vatandaşlarımıza gösterilmesi anlamında da gerçekten etkileyici.
Var olun.
Ben bütün demiryolcular adına çok teşekkür ediyorum.
Var olun. Ben sizlerle olmak benim için şereftir efendim.
Çok sağ olun.
Efendim, Sayın Genel Müdür